Senin on beş dakikan başkasının bir ömrü olsun.
Koronavirüs sürecinde ihtiyacı hissedilen konuların başında geliyor kan bağışı. Kan ihtiyacı arttı. İşte bu noktada Genç ASKON Konya Şubesi örnek bir etkinlik düzenledi.
Genç ASKON olarak kan bağışının son dönemde azalmasından dolayı farkındalık yaratmak amacıyla Konya'da şubemizde kan bağışı kampanyası yaptık Genç Kızılay'la beraber. Ee, üyelerimizin sağ olsunlar teveccühleri çok e, kıymetli. Çok kalabalık bir grup oluşturduk.
Şube başkanı ve üyeler hizmet binasında düzenledikleri organizasyonla Türk Kızılay'ına kan bağışında bulundu.
Ayağına sağlık.
Üyelerin ilgisi yoğundu. Bir de mesaj vardı.
Ee, İnşallah tüm Konyalı hemşerilerimizi de e, kan bağışı yapmaya, Kızılay'a kan bağışı yapmaya davet ediyoruz. Özellikle desteklerimizi bekliyorlar. Ben de sizin aracılığınızla e, böyle bir talepte bulunmuş olayım tüm vatandaşlarımızdan.